Başka bir isteğiniz var mı efendim? Salata?
Yok, sağ ol. Ama sen bir şeyler yesen iyi olur. Birazdan tansiyonu falan düşebilir.
Ben yedim küçük bey, çok düşüncelisiniz.
Öyleyimdir.
Okul nasıl gitti çocuklar?
Altan, benimle bir bahçeye gelir misin benim Matmazel sen de?
Ne oluyor Asuman?
Şey, çok büyük bir şey değildir efendim. Çok küçük de değildir. Yani o kadar da değildir. Ya da öyledir, bilmiyorum.
Sen ne diyorsun Asuman?
Ya soru sormayı bırakın işte, gelin hadi. Hadi.
İzninizle Mümtaz Bey.
İzninizle.
Çocuklar, siz bir şey biliyor musunuz?
Yo, bilmiyoruz. Ama ben bir bakmak istiyorum. Ben de.
Altan bak bakayım ne var. Ne diyor? Ne? Ah! Ah! Ah!
Bu da neyin nesi?
Ah, bu diyor. Ah, mais non, bu bir skandal.
Rezalet. Siz yaptınız bunu değil mi?
Biz bir şey yapmadık ya.
Sizi babanıza şikayet edeceğim küçük bey.
Sen zaten ne dersin, ispiyoncusun.
Ne oluyor burada?
Efendim lütfen bakmayın. Yok bir şey.
Bu ne?
No, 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 no.
Bakmayın efendim lütfen. Yok bir şey. Yalan dolan.
Lütfen, lütfen bakmayın siz.
<laughs> Efendim ben hemen temizleyeceğim. Hiç merak etmeyin.
Sil, hemen.
Hayır Altan, hayır sen değil.
Efendim?
Bunu kim yaptıysa o temizleyecek.
Derhal efendim.
Duydun beni.
Evet efendim.
Getiriyorsun bunu silecek malzemeleri, çocuklar temizleyecek.
Ya o kadar belli etmeyecektin yaptığımızı. Sanki ben belli ettim ya. Eninde sonunda belli olacaktı zaten. Göstereceğim ben sana kıl kuyruk.
İşiniz bitince yerlerde hortumla temizlenecek.
Abartma istersen Altan.
Nasıl isterseniz efendim.
Çocuklar, işiniz bitince sizle konuşacağız.
Tamam baba.